Evimize taşladılar, ağza alınmayacak küfürler ettiler. Jandarmalar olmasa bizi buradan hepimizin üstüne saldıracaktılar. Zor tuttu jandarmalar yukarılardan, karşılardan. Onu diyor çıkarıp akşama gelip çıkarıp dereye atacağım diyor. Oğlumu dereye atacakmışlar çıkarıp. Benim cenazemi, benim acımı bana yaşatmadılar. Bizim halkımız. Ben, biz çok güvendik halkımıza ama halkımız bize bu işi etti. Evimizi bir gün sonra yine aynı taciz ettiler bizi. Evimize saldırdılar, yükseklerden ateş attılar. Konvoy halinde yollardan geçip bizi tehdit ettiler. Böyle işte.
Şimdi bu mezarı da o yüzden mi?
E, tabii ki o yüzden. Tabii ki o yüzden. Ne olur ne olmaz. Gelirler biz, yani su uyur düşman uyumaz. Gelirler oğlumu benim çıkarıp oradan atarlarsa biz ne yapacağız ondan sonra? Maden ocağında çalışıyordu. Yokluklarla biz onları yemedik yedirdik öyle büyüttük. Eksik etmeyelim dedik.
Eğer benim çocuğum bu yaşta ölümü seçmişse ona da saygı duyuyorum. O ölen savcı kardeşime de Allah ona da rahmet eylesin. Onun da e, eğer ben e, mecburum, yani ben kendi oğlu tarafımda olmak zorundayım. Ama inanın o savcı kardeşime de üzüldüm. Onu da bir yetiştiren anne baba var. O da emek çekti. O da oraya o fakültelere derece alana kadar neler yaptı annesi babası kim bilir. Ben <coughs> o savcı kardeşimin en çok annesine babasına üzülüyorum şimdi. Yani onlar da bir düş içinde. Yani hayal kırıklığına uğramışlar. Belki hayalleri yarım kalmış. Çok üzülüyorum. Onlara da üzülüyorum. Buradan sizin de aracınızla onlara da başsağlığı diliyorum.